Bakara Suresi. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Dedik ki, Adem, sen ve eşin şu bahçeye yerleşin. İstediğiniz yerden bol bol yiyin. Ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa yanlış yapanlardan olursunuz. Sonra o şeytan, o ağaç yüzünden ikisinin de ayaklarını kaydırdı ve onları bulundukları yerden çıkardı. Üçüne birden şöyle dedik: Biriniz diğerine düşman olarak oradan inin. Sizin için bu topraklarda yerleşecek yer ve bir süreye kadar geçiminizi sağlayacak şeyler de bulunacaktır. Adem Rabbinden uyarılar aldı ve tövbe etti. Rabbi de onun tövbesini kabul etti. Çünkü tövbeleri, dönüşleri çokça kabul eden ve ikramı bol olan O'dur. O üçüne şunu da söyledik: Oradan hep birlikte inin. Tarafımdan size bir rehber, kitap gelir de rehberime kim uyarsa onların üzerinde ne bir korku olur ne de üzülürler. Ayetlerimizi görmezlikte direnen ve onlar karşısında yalana sarılanlar var ya, işte onlar o ateşin, cehennemin ahalisidir. Onlar orada ölümsüz olarak kalacaklardır.